Ben teşekkür ediyorum. Tabii şimdi tarih bilinci ve kimlik hayatımızın merkezinde olan bir konu. Bu hem birey özelinde hem de toplum özelinde bir gerçeklik. Bilinçli veya bilinçsiz fark etmeksizin bu ideolojilerimizi belirleyen esas başlıktan burada bahsediyoruz. Yani ölmüş insanların doğru veya yanlış yaptıklarının totali aslında kimliğimizi oluşturmakta. Bu öylesine bir durum ki tırnak içinde söylemek gerekirse doğruya eriştim diyemiyorsunuz. Çünkü tarihte bana göre tarafsızlık olamaz. Fakat doğru soruları sorma bir noktada yaklaşabileceğimiz bir gerçek olabilir. Biz yani Türkiye tarih bilincimizin izini takip ettiğimiz şeylerin birincisi ulusal kimliktir. Bunu Anthony Smith'in ifadeleriyle işte poetik mekan ya da destansı bellek biçiminde yeniden işlemek aslında sadece bizim yaptığımız bir şey değil. Bunun detaylarına az sonra gireceğim. Tabii biraz terminoloji açısından devam etmek istiyorum. Fakat sadece terminoloji de yeterli olmayacak. Çünkü günümüz dünyasında gördüklerimiz terminolojilerin ne kadar esnetilebildiği ve çıkarlar doğrultusunda kavramların ne denli dejenere edildiğini de bize gösteriyor. Tarih yazımında aslında zamanın akışına sabitlemek ve onun kendi yıkıcı etkilerini yine kendinden korumakla mümkün olabilecek bir durum var. Tabii bu bireyde fotoğraflar veya farklı kayıtlar ekseninde yapılabiliyor. Fakat iş toplumların geçmiş ve tarih hafızasında belli bir mantık ve bu mantıkla onun totali ekseninde bir şekillendirme neticesinde ortaya çıktığında işte bunun içerisinde tabii ki bozgunlar ve yenilgiler herkes için hatırlanmak istenmeyen karanlık bir tarafken zafer ve şan yıllar öncesinden farklı uluslara karşı gelen üstünlükler bir anlam haritası yaratıyor. Bu nedendir ki aslında sırtını tarihe dayama arzusu manipülatif ve bozucu etkiyi de beraberinde getirmekte. Çünkü geçmişi canlı tutma isteği bireyi veya kolektif iradenin bir uzantısıdır. İşte Homeros'un barbar tanımından günümüze bir çizgi çektiğimizde tarih yazımı ve bilinç farklı ve üstünlüğe dair bir teyit ettirme bu kimliğin bireye verdiği güven duygusunu sağlamakta.
Çok ciddi şekilde referans vermek istemesem de Hannah Arendt tarih yazma gerekçesinin nedeninin ölümsüz olma içgüdüsüne bağlıyor. Misal Aristoteles'te de bu farklılık taşır. Aristoteles tabii şair ve tarihçilerin görevinden bahseder ve bunu sonra unutulabilecek olan şeylerin kalıcı kılmaktan ibaret bir sistematiğe dayandırmakta. Yani eylem ve konuşmayı, yani praksis ve leksisin neticesinde söz haline gelen, imalara dönüşen yapıları elbette beyan ederler. Elbette doğa ve tarih kavramları arasında var olan bu derin ilişki ölümsüzlük metaforuyla son derece anlaşılabilir bir başlık. Ana hatlarıyla Hristiyanlıkla birlikte gelen bu tarih yazımına atfedilen anlamlarda tabii geçerliliğini de büyük oranda yitirdi. Çünkü tarih Tanrı'ya doğru akıp giden bir süreklilik zaman dilimi içerisinde görünmeye başlandı. Elbette bu 19. yüzyıl aydınlanmacı iradenin etkisiyle de sekülerleşmeye başladı ki tarih bir bilim midir tartışması her zamandan beri vardır. Bence tarih bilim ile bilim arasındaki herhangi bir şey. Çünkü aktarılan ve bilinç neticesinde inşa edilen kimlik zaruretlerin bir yansıması. Tarih sekülerleşme sürecindeyken tarihsel metaforlar da yinelendi. Öyle ki belge odaklı bir tarih yazım biçimi açıkçası belli sığlıklar getirdiğini söyleyebilirim. Çünkü bilimsel olmak adına belgesi olan konuların tarihi yazılıyordu. Tabii şunu söylemeden geçemeyeceğim. Antik çağlardan beri devletler hikayelerini belli temellendirmeye oturtmak için kendilerince yöntemlerle ve coğrafyalarıyla özdeşleşen şekilde kendi tarih yazımlarını geliştirdiler. Bu Antik Yunan'da da oldu pekala ki Antik Mısır'da da oldu. İmparatorluklar çağında da oldu. Fakat iş uluslar çağında aslında profesyonelleşti. Elbette bazılarına göre tarih yazımı ekseninde kurumsallaşmaya çalışılan tarih bilincinde işte Ranke'nin metotları tarihsel bir devrim niteliği taşımaktaydı. Fakat bu da kendi içerisinde eleştirileri beraberinde getirmek. Çünkü bir şekilde erişilen o pozitivist görüş, olguları saptama veya yasalar oluşturma ekseninde ilerliyor. Buradaki olgular duyusal algılama yöntemiyle saptanmakta. Yasalar ise tümevarım yöntemiyle bunların genelleme anlamını oluşturmakta. Tabii bu etki altında pozitivist tarih yazımı olarak bunu değerlendirebiliriz. Ve Ranke'nin devrimsel nitelik taşıyan ve yargılamamak ve aslında ne olduysa onu göstermeye dair yaklaşımları pekala ki klasik tarihçilik evreninde gelen bilinci etkiledi. Fakat en sarsıcı olanı ise hiç kuşkusuz bilimsel yöntemin bu nesnelliğiyle düşüncesi ve tarihsel zaman algısının o klasikleşmiş düzenine karşın Marksist tarih yazımı olacaktı.
Marx, Hegel'den tarihte tutarlılık ve model anlamında hedef olabilecek bir ifadeyi öğreniyor. Aslında Marx'ın yaşamının altyapı ve üst yapı adını verdiği iki unsurun karşılıklı etkileşimiyle biçimlendiğini varsaymakta ve iktisadi güçlerin, yani altyapının tarih anlatısındaki zayıflığından yakınmakta. Bu farklı yorumlamalar 20. yüzyılda ve bugünkü 21. yüzyılda farklı fraksiyonlarıyla birçok simayı ve kişiyi etkiledi. Elbette burada birçok farklı ekol ve simadan pekala belki bahsedilebilir. Çünkü tarih aslında 19. yüzyıldan itibaren daha etkin bir silah olduğu anlaşılabilecek bir nitelik kazandı. Tabii burada biz de içinde etkileyen bir kimlik var ve kuşkusuz bunlardan bahsetmemiz gereken şey de ulus devlet inşasındaki tarih bilinci ve kimliktir. Sonra söylemek istediğimi direkt söyleyeceğim. Tarih bilincimiz ve kimlik sadece bizim yaşadığımız bir süreç değil. Bütün dünya bu süreci işte kimi zaman kanlı, kimi zaman tartışmalı ama nihayetinde kuralına göre oynadı ve oynuyor. Fakat maalesef ki Türkiye'de sol içinden çıkan liberal demokrat söylem veya mukaddesatçı antikemalist kanat, ulus devlet inşasında yapılan tüm uygulamaların bilinçli ve kimlik ekseninde sadece bize özgüymüş olduğu gibi düşünüyor. Oysa böyle bir şey yok. Yani ulusların tahayyül edilmiş topluluklar olduğu zaten ana hatlarıyla sosyal bilimlerde kabul edilen bir realite. Fakat elbette buna dair de eleştirilerim. Hayal edilen dediğimiz şey sanki hiç olmamış bir şeyin işte kudretli devlet metaforu tarafından yapıldığına dair bir kanaati ortaya çıkartıyor. Genel sosyal bilimler kuramı tarih bilinci ve kimlikte ulus devlet başlığına geldiğinde maalesef ki tuhaflaşma ifadeleri göstermekte. Çünkü metaforlar İkinci Dünya Savaşı sonrasında ve Soğuk Savaş'ın bitiminde galip mantalitenin ekseni tarafından yazıldı ve böyle kurgulandı. Böyle bir sistemde ulus devlet inşasında kullanılan tarih bilinci ve kimlik kimi zaman suçlu, kimi zamansa revize edilmesi gereken bir unsur haline evrildi. Daha spesifik bir örnek vermek istiyorum. Black Lives Matter olayları sonrası özellikle bizlerin gördüğü işte bu heykel yakma, kitap yasaklama veya tarihle yüzleşmek gibi hümanist ve yine birilerine çıkar sağlayabilecek argümanlar geliştirildi biliyorsunuz ki. Buradaki temel metafor bence tarih bilinci ve kimliğin barışması değil. Pragmatik nedenlerle günün şartlarına bağlı unsurlarla yeni bir hikaye yaratmaktan ileri geliyor veya yaratamamaktan.
Konuya tabii tekrardan geri dönecek olursak, ulusun kapitalizmin gelişip yaygınlaşmasının bir ürünü olması, işte ortak ekonomik çıkardan ulusal ekonomik sisteme entegre olmaya çalışmanın bu olguyu pekala pekiştirdiğini söyleyebiliriz. Elbette ortak ekonomik çıkar adım adım gelişen süreçler zarfında muhtelif farklı fraksiyonları da beraberinde getirdi. Fakat ulus dediğimiz bu metafor ortak özelliğini hiç kuşkusuz tarihten alır. Yüzyıllarca yaşamış, aynı dil hatta aynı inanç çerçevesinde kader birliği etmiş insanların ırksal nitelikleriyle başardıkları ortaklıklar ulus ifadesini tarihten aldığı argümanlarla kimliğini geliştirmektedir. Ulus kavramını yaratan hem farklı uluslarla hem kendilerine kanıtlarken, daha doğrusu ikna etmeye çalışırken kendilerinin bir sistematik ortaklığın sahibi olduğunu ikna etmeye çabalıyorlar. İşte bu tarih yazımında esas ihtiyacın olduğu bugünün meselesinin olduğunun bir iradesidir. Çünkü bilinç ve kimlik güncel amaçlarla hizmet eden bir bilginin ürünü değildir, bütünüdür belki de. Fakat geldiğimizde o klasik metaforlarda da yine karşı çıkmak istiyorum sosyal bilimler özelinde. Ulusal bilinç gibi çok önemli bir başlık tarih yazımı ekseninde yerel bir düzlemde irdelenmesi gerekiyor. Burada yerelden kastım hiç olmazsa ülke bazlı bir konu. Şimdi anlatıyorlar ulusal kimlik, milli bilinç vesaire şeklinde. Fakat Türklerin kimlik arayışı veya sürecini örneğin bir Yunan, örneğin bir Ermeni, örneğin bir Bulgar veya bir Sırp ile bir tutamazsınız. Çünkü orada kilise dediğimiz bir yapı söz konusudur. Kilise dediğimiz yapıyı lütfen yabana atmayalım. Oradaki milli kimlik aslında her zaman için kilise ekseninde yüzyıllar boyunca var oldu. Sadece ona eklenen modern değerler, işte yaşanan travmalar ve tanımlar oldu. Biz yani Türklerde ise kilisenin karşısına cami metaforunu koyamıyoruz. Kronolojik anlamda Tanzimat dualizminden Atatürk'ün ölümüne kadar bir çizgi çekelim lütfen. Burada tarih bilinci ve kimlikte din aslında bir amaç değil bir araç olarak argümanların içerisinde. Şimdi tabii ki buna da eleştiri gelebilir. Fakat ana hatlarıyla tarih bilinci ve kimlikte metafor bu şekildeydi. Bunun içerisinde elbette kırılgan olan maddeler çok. Bunun içerisinde elbette tartışmaya açık birçok konu ve farklı sima var. Fakat her halükarda bunun yansımaları ve tepkisi Soğuk Savaş'ın hemen başında zaten hali hazırda halledilmemiş sorunların totaliyle bizlerin gündemine girdi. Konuya tekrardan geri dönmek istiyorum. Ulus devlet anlatısında tarih bilinci ve kimlik modernitenin bir yansıması.
Modernizm her zaman ne kadar farklı şekillerde nitelendirilmiş olsa da kendisi aslında başlı başına geleneksel değerlerin ilk etapta yapısını bozan bir projeydi. Tabii bu sonrasında defalarca revize eder, takdir edersiniz ki o ayrı bir konu tabii ki. Fakat evrensel ve hümanist değerler yine ulus devlet aracılığıyla özgül olanı almaya çalışıyordu. Yani şunu söylemek mümkün. Ulus devlet ve modernleşmenin paradigması olan tarih yazımı hem birbirine girmiş hem de karşıt kalıpları meydana getirmiştir. Bu bir zaruret miydi? Kuşkusuz ki evet. Buna dair kronolojik düzlem öylesine metaforları yarattı ki zira bizim bugünkü düşünce dünyamız varsa total anlamda bunların sayesindedir. Emin olabilirsiniz ki Avrupa'nın içine düştüğü fikirsel krizin bir nedeni de kendi yarattığı bu sistematiği İkinci Dünya Savaşı sonrasında kaybetmesinden ileri geliyor. Şimdi tabii tarih bilinci ve kimlik gerçekten de çok önemli bir başlık. 19. yüzyılda Avrupa ve zaman içerisinde tüm dünya kendi benliğini ararken öznenin seçilmesi ve onun karşısındaki bir öteki tarih yazımındaki anlatı ve tarih ve coğrafyadaki o biyografik anlayışı benimsedi. Şu aralar çok fazlasıyla kitap çıktığı için bu noktada Almanya özelinden, daha doğrusu Alman fikir dünyası özelinden birkaç şey söylemek istiyorum. Almanya birleşmeden evvel kültürel anlamda ve dil anlamında Fransa'nın hegemonyasının altında eziliyordu. Çok ilginçtir ki Alman filozofları aslına bakarsanız Fransız muasırlarından kat ve kat iyi olmasına rağmen Fransızca ana argüman ve ana mantalite haline gelmek üzereydi. Ta ki Bismarck öncülüğünde Alman Birliği'nin sağlanmasına kadar. Çünkü bu gurur duyulacak ve bir araya gelmeyi sağlayabilecek bir kimliği yaratıyordu. Bu kimliğin aslında birinci sırasındaki madde hiç kuşkusuz ki tarihtir. Dünyanın farklı coğrafyalarında da benzer zaman dilimlerinde ya da öncesinde veya biraz sonrasında yaşanacak olaylarda dil ve kültür alanındaki yoğunlaşmalar siyasi temellendirmelerle tamamen devlet tekeline girdi. Tıpkı ideolojiler gibi. Israrla söylediğimiz bir laf vardır. 19. asırda seküler dinler yani ideolojiler bireysel bir durumdayken 20. asırda bu tamamıyla devletin tekeline girmiştir. Kurgusal olanı gerçekmiş gibi sunabilmek sadece bizim yaptığımız bir şey değil. Metinsel aralıklarındaki geçişkenlikler sadece bize özgü bir durum değil. Fakat bazı şeyler elbette ki bize özgü. Örneğin Türklerin Orta Asya'dan sistematik ve yıkılmaksızın belli bir mantaliteyle Türkiye Cumhuriyeti'ni meydana getirdiği ifadesi bizim zaruri ve kabul etmek durumunda olduğumuz bir gerçek.
Elbette buna dair tonlarca eleştiri sunabiliriz. Elbette buna dair birçok farklı yorum, eleştiri getirebiliriz. Fakat mesele parça bütün ilişkilerinin verdiği referanslarla ulusa dair bir hikaye yaratma ekseninden ileri gelmekte. Buna rağmen bakmayın, çok kurumsallaşmış bir sistematiğimiz yok. Yani liberal tezlerin veya mukaddesatçı anti-Kemalistlerin iddia ettiği gibi işte böyle karanlık içerisinde inşa edilmiş gizemli ellerin olduğu sarsılmaz bir irade yok. Yani bu konuda Hindistan'ı inceleseler şaşırırlar. Yeni dönemde Suudi Arabistan'ı inceleseler gerçekten şaşırırlar. Türkiye'de tarih bilinci ve kimliğin oluşumunda da kademe kademe ilerleyen bir süreç var. İmparatorluk döneminde tarih yazanların yeni bir kimlik yaratma ve buna dair kurgulara dair açıkçası kaygıları yok. Onların daha çok hanedan ve hanedanın hikayesiyle ilgili bir kaygıları var. O da 2. Murat devrinde, Fatih Sultan Mehmet devrine geçişte meydana gelmekte. Tabii buna bazı tarihçiler aşiretten imparatorluğa evrilme şeklinde olarak yorumluyorlar. Osmanlı tarihçiliğinde kimlik diyebileceğimiz fakat tam olarak da kimlik sayılmayan iki tane başlık karşımıza çıkmakta. İslamiyet ve Osmanlı Hanedanı. Biraz kaba olacak ama bu uzun döneme dair övgü mecmuası diyebiliriz. Elbette orada da bir şekilde realiteyi yakalamaya yaklaşan simalar var kuşkusuz ki. Fakat sorunlar da, metotlar da süreçlerin çok gerisinde kaldığımızı itiraf etmek durumundayız. Çünkü bir tarafa baktığımızda 19. yüzyıla geldiğimizde tarih bilinci ve kimlik düşmanlar veya rakipler ya da komşular ya da imparatorluk oyununa kazandıramadığımız, katamadığımız onlarca unsurda kurumsallaşırken saray idaresinde dönen tarih yazımı sönük ve yerinde kaldı. Bu noktada tabii Türk düşünce dünyasında Atatürk'ü de derinden etkilemiş olan Mustafa Celalettin Paşa'yı mutlaka iletmemiz gerekiyor. Ve o süreçte yer alan Süleyman Hüsnü Paşa'nın Tarihi Alemi. Çünkü bu iki sima Türk ifadesini artık tarih kitaplarımıza soktu. Bu önemli bir detay. Şöyle düşünmenizi rica ediyorum. Uzun yıllar boyunca, yüzyıllar boyunca medreselerde gösterilen tarih eğitiminde tarihin başlangıcı hicret olarak kabul edilirken artık Türklerin Orta Asya'dan itibaren geldikleri Harp Okulu'nda öğrencilere ders niteliğinde anlatılıyordu. Tabii Osmanlı tarihçiliğinde farkındalık yaratabilecek, daha doğrusu arayabileceğimiz unsurlar devleti kurtarma yolunda argüman olarak ifade kullanan insanlar. Bundan dolayı da Osmanlı tarihinin yükselme dönemlerine dair romantize etmeyi fazlasıyla görürüz ve o romantize çerçevesinde kurulmuş çözüm önerilerini de görürüz. İşte dünyada yaşanan gelişmelerle birlikte özellikle Sultan Hamid devrinden itibaren Milli benliğe dair bir sorgulama ve kökenin nereden geldiğine dair soru işaretleri tarih anlayışı ve kimlik üzerinde çok çeşitli etkiler yarattı. Misal Rusya'dan gelen Türkler. Sadece bu kişiler tabii Türkçülük perspektifi altında yeni kavramları kristalleştirmediler. Aynı zamanda sınıf bilinci gibi birçok farklı ifadeyi de Türkiye'nin gündemine soktular. Bunların en önemlisi kuşkusuz ki Yusuf Akçura'dır. Düşünce dünyamızın tabii en kritik simalarından biri olan Gökalp'te ise daha farklı sentezle, mitsel bir Türk geçmişi yaratmanın öncülerinden olmuştur. Fakat bu mitsel geçmiş dediğimiz olayı hikaye bazlı olarak düşünmeyelim lütfen. Çünkü Gökalp kimlik yaratırken Türk siyasi topluluklarının hepsinin bağımsız ama birleşik ve çok örgütlü devletler olduğunu tanımlıyor. İşte bunun gibi günümüze dair doğrudan etkisi vardır aslında bunun. Türk devletlerinin varlığının Hunlulardan günümüze kadar dek süreklilik fikrini meydana gelmesinden aslında tezini sunuyor. Bu ne kadar doğru, ne kadar yanlış? Açıkçası bu tamamen farkındalık taşıyor. Tabii bunu Belçika'dan bakan biri buna tuhaf gelebilir. Amerika özelinden bir tarih okuması yaptığınızda bu yine tuhaf gelebilir. Geçtiğimiz aylarda biliyorsunuz Tucker Carlson'ın Putin ile bir röportajı vardı. Putin röportaja milattan sonra 950 yıllardan başlayınca çoğu Amerikalı bu işi pek anlayamadılar. Hatta dalga da geçmişlerdi. Aslında anlaşılmayacak çok bir şey yok. Eski dünyanın entelektüel metaforlarından biri olan bu tarihe gönderme ve referansı doğrudan tarihle alma aslında bir argümanı sunuş biçimidir. Konuya tabii tekrardan geri dönecek olursak Osmanlı tarih yazıcılığının Cumhuriyet tarihçiliğine doğrudan yansıyan en önemli özelliği bence tarihin siyasal meşruluğu için yazılmış olması. Bu da öncesinde belirttiğim gibi sadece bize özgü bir mevzu değil. Yani var olma savaşının içerisinde yapılan bir meşruiyet. Şurası çok açık. Tarih bilincimiz ekseninde kimliğimiz yaratılırken Cumhuriyet ve onun entelektüel tezahürü Mustafa Kemal Atatürk farklı bir tarih ve farklı bir süreci bize kazandırdı. Gerçekten de Türk ulusal kimliğinin inşasında tarih bilinci ve Türk tarih tezi kurucu mitin aslında anayasasıdır. Bu anayasa Türkiye Cumhuriyeti'nin çok farklı dönemlerinde revize edildi. Hatta değiştirildi ve bu konu esas mücadele sahası aslında hep oldu. Sol içinden çıkan liberal demokrat söylem veya mukaddesatçı anti-Kemalist söylem aslında bu tez ve bu tezin yarattığı kimlikte hep eleştiride bulundu.
Bu konuda şu zamana kadar sayısızca şey okuduğunuzu veya gördüğünüze eminim. Fakat Atatürk'ü ciddi anlamda tetkik etmiş olan birilerden <laughs> olduğumu söyleyebilirim. Atatürk tarihsel kökler ve coğrafyada kökleşme arasında bir birleşimi denemekte. Tarihsel kökler dediğimizde takdir edersiniz ki Orta Asya geçmişi ve bununla beraber Türklerin kültür, sanat ve idare şeklinin İslamiyet'ten önceki izleriyle olan bir birleşimi diyebiliriz. Coğrafi kökleşme ise kadim Anadolu'nun ve bu coğrafyanın üzerine gelmiş geçmiş tüm medeniyetlerin aslında Türk olduğu teziyle yapılmış bir süreklilik argümanı. Buna bazıları gülüyor. Gülünecek bir durum değil. Bugün buna benzer tüm ifadeler dünyanın tüm ülkelerinde değişime uğrasa da geçerli bir retorik. Türk tarih tezinin bu yönüyle Türkiye'nin fikirsel dünyasına çok etkili bir başlık olduğunu ısrarla beyan etmek istiyorum. Saldırı ve eleştiri ve hatta kırılımlar bu anlayış ve bu anlayışın getirdiği yöntemlerden ileri gelmekte. Burada o kadar çok farklı başlık var ki, misal Türk kimliğinin ortaya çıkışı ile ilgili tartışmalar. İşte kimisi diyor ki Türk kimliği Orta Asya'dan beri vardı. Kimisi ise hayır, Türk kimliği 29 Ekim 1923 ile yaratıldı. Tabii bu iki farklı görüşte kuşkusuz ideolojik fay hatlarından ileri geliyor. Bunları yabana asla atmamak lazım. Öyle ki her şeyi ve bütün reaksiyonları buna göre kurgulamanız, daha doğrusu tasarlamanız gerekmekte. Asya'nın bazı kadim halklarının batıdakilere nazaran daha farklı ve çok eskiden beri etnik kimlik özellikleri taşıdıkları çok açık ve tekrardan beyan etmek istiyorum ki lokal anlayışı burada devreye almanız gerekiyor. Sanki dünyanın hiçbir yerinde olmamış gibi halen insanların kimlik konusundaki eleştirilerinde işte Anthony Smith ya da Benedict Anderson gibi milliyetçilik çalışması yapan simaları referans olarak çatışmalarda bir koz olarak kullanmamaları lazım. Bunu özellikle liberal tezleri savunanlar için belirtiyorum. Çünkü onlara göre yekpare bir anlatı var ve bu kimlik kriminal kolektif suçlarla inşa edilmiş durumda. Açılım sürecinde bu zirveyi gördüğümüz bu mantalite artık işi bir tarih bilinci ve kimlikten ziyade inatlaşma, hatta bir savaş sahasına getirmiş durumda. Bu konuda liberal tezlere özellikle ciddi anlamda eleştiri getirmek istiyorum. Misal bu konuda bir örnek. Güçlü devlet tezinin başlıca savunucularından biri olan Metin Heper, İngiliz ve Fransız feodalizmlerinde merkezi otoritenin dengeleyici güçler tarafından denetlendiği tezini ileri sürerken, işte Osmanlı İmparatorluğu'nun patrimonyal yapısından çevre merkez tarafından neredeyse tümüyle etkisiz hale getirildiğini ileri sürüyor.
Ona göre Osmanlı Türk örneğinde siyasi etkilenme gücü olan bir aristokrasinin ve girişimci orta sınıfın gelişmesine izin verilmemiş. İşte dini kurumlar da denetim altında tutulmuş. Bu veya buna yakın birçok farklı örnek. Fakat ben imparatorluk döneminde de Cumhuriyet döneminde de güçlü merkezi devlet ifadesine karşı çıkıyorum. Biz asla güçlü merkezi bir devlet maalesef ki olamadık. Zira olmuş olsaydık, misal terör gibi bir sorunumuz olmayacak. Ya da X şehrinde yaşayan biri mantalite anlamında ülke oyununun içine tam olarak katılabilmiş olacaktı. Bugün biz bunu göremiyoruz. Türk modernleşmesini özellikle merkezileşme özelinde değerlendiren biriyim. Fakat sol içinden çıkan liberal demokrat söylemi ve bu tarih bilincine açıkçası katılmam mümkün değil. Hazır yeri gelmişken şunları da mutlaka beyan etmek istiyorum. Türk tarih tezi, Türk ulusal kimlik inşasına tarihin bir yazılma biçimi olarak evet kaynak sağladı ve farklı metodik açılımları da beraberinde getirdi. Kıyaslama yaptığımda burada Alman tarih yazımının etkileri had safhada. Tarihi bir hükümet politikası olarak ele alma, işte devleti ve ulusu olabildiğince idealize ve romantize etme veya ulusçuluk anlayışını kültürel bir ayrışma içinde yorumlama, tarihselcilik ve tarihe yardımcı olabilme biçimlerinde özellikle arkeolojiyi araçsallaştırma, bunlardan bazıları. Tabii bunlar günümüzde değişime uğrasa da halen bizlerin bilinçli ve kimlik üzerinde etkilerini görebileceğimiz yaklaşımlar. Olması gerekliliğini halen bir şekilde ben bunları savunuyorum. Bunun içerisinde Fransız pozitivizm ve ahlaki tarihçiliği ile Almanların idealist ve devletçi tarihçiliği de etkili. Fakat burada şöyle bir sorun ortaya çıkıyor. Devleti kim idare edecek? Çünkü bu kadar idare merkezli bir anlayış ve mantalite de anlayış ve kimlik kurumsal ve herkesin, her şeyin üzerinde bir yer alamıyor. Hiç olmazsa tarihe baktığımızda bunu görebiliyoruz. Çünkü iktidara girerek kalıplaşan ve değişen fakat ana şablonunu bir şekilde koruyan ama buna rağmen dejenere olan ve dejenere edilmeye de son derece açık argümanlar bütününü görüyoruz. Argümanlar bütününden kastım şu. Atatürk'ün ölümünden sonra her şey çorap söküğü gibi değişti. Değişmesi gerekiyor muydu? Evet, zamanın akışında bu kaçınılmaz bir gerçek. Fakat bu değişim zaten hali hazırda olan katılımlarla beraberinde çok ciddi fay hatlarını fikir dünyamızda yarattı. Soğuk Savaş ise bir buldozer etkisi yarattığını söyleyebilirim. Halen bu ülkede Lozan'ın gizli maddeleri olduğuna inanan milyonlarca insan var.
Bu elbette yıllar içerisinde taşrada veya kentte güçlü bir şekilde hissettirilen siyasi çatışmaların halka dair bir yansıması. Kimseden tabii ciddi bir entelektüel ifade beklemiyoruz. Fakat kimlik tamamıyla örselenmiş ve umutsuz bir vaka olarak kitlelere sirayet etmiş durumda. Gelecek neyi gösterir bunu tam olarak bilemiyorum. Çünkü gelecek için konuşmak çok iddialı olur. Fakat tarih bilinci bireyin mutlaka kendine ve inandıklarına sert soruları yönlendirmesini sağlamalı. Elbette bunu kullanmak isteyen çok insan var. Elbette bunu kullanmak isteyen çok farklı yıkıcı ideoloji ve çok farklı korkunç yapılanmalar da var. Bu gerçekleri unutmadan kendi aydınlanmamızı tarihi açıdan bir noktada kendimizin sağlanması gerektiğine inanıyorum. Beni de bu noktaya kadar dinlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum.